Başlıyor.
Başa.
Sen niye böyle yaptın?
<laughs>
Yüzünü aç, yüzünü. Yüzünü aç.
Ne ya?
Şimdi oyunumuzu anlatalım, gel. Gel oyunumuzu anlatalım. Şimdi bu altı tane bunu ben saklayacağım bu odada bir yere. Çınar da bulacak değil mi?
Evet. Nereye saklayayım?
Nereye? Sen şimdi kapının oraya geç. Ben saklayayım. Tamam mı? Daha saklamadım ki. Hepsi burada ya, masanın üstünde hepsi. Hadi sen kapının oraya geç. Kapıyı da kapat.
Zıp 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 zıp.
Marş marş dışarı hadi. Marş marş marş. Bekle burada, tamam mı?
O kapıyı gitsene, açacağım.
Yok, kilitlemeyeceğim, tamam. Şimdi ben bir tanesini bu tarafa saklayacağım. Bir tane sakladım Çınar.
Ne?
Bir tane sakladım.
Açayım mı?
Hayır, daha bir tane sakladım. Bir tane daha sakladım. Bunu nereye saklasam? Bunu da buraya sakladım. Bekle bekle, bitmedi daha. İki tane kaldı. İki tane kaldı.
Ne?
İki tane kaldı.
He.
Şimdi bir tane kaldı.
Geleyim mi?
Bir dakika, bunu da saklayayım. Arka tarafa saklayamadım.
Açıyorum.
Açma, bekle. Daha bir tanesini saklayamadım.
Nereye?
Sakın açma.
Başarı altına saklarsan ne oluyor?
Bitti. Gelebilirsin. Hemen masanın altına baktım. Masanın altına saklamadım.
Niye?
Hadi bul bakalım.
Buldum.
Bir tane buldum. Ne renk o?
Sarı.
Ver bakayım bana.
Yok.
Ben de buraya koydum. Hadi.
Burada yok.
Yok. Başka bir yere bak.
Burada da yok. Hı. D. Burada yok. Burada yok. Burada yok.
Yok. Daha yastığın arkasına saklamadım galiba.
Burada yok.
Öyle hatırlıyorum.
Bu kaç.
Oradan bulmuştun ya zaten.
Burada yok. Burada yok. Hı. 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 Bu. Oy. Ayağım.
Ayağım mı kaydı? Hadi başka yerlere de bak. Hep aynı yerlere bakıyorsun.
Oh, bu çiçeği kaşık aldı.
Buldun mu? Ne renk o?
Mavi. Uy.
Hop aldım. Gel.
Uy.
Koydum. Kaldı geriye dört tane.
Ne kadar?
Başka bir yere daha bak.
Bu da baya.
Dolaba mı? Bak bakalım var mı orada?
Var.
Oo, ne renk?
Oraya nasıl sakladın?
Sakladım oraya da işte.
O masa üstüne çıktın sakladın.
Kaç tane oldu? Üç tane. Hayır, boyum yetiştiği için masanın üstüne çıkmadım. Üç tane, üç tane de kaldı. Başka nerede olabilir?
Nerede olabilir? Nerede? Aa, yok.
Orada yok mu?
Yok.
Başka yerlere bak. Başka nerede, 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 başka nerede?
Nerede yok? Nerede var? O buralarda bir diyeceğim.
Bir gez bakalım oralarda.
Ama yok burada.
Orada da mı yok?
Yok.
O zaman başka yerlere bak.
Boş orası çağırıyor. Burası. Burada mı?
Ne renk buldun?
Var. Ay.
Kırmızı bu.
Ha.
Şimdi geriye kaldı iki tane.
Evet. Burada yok.
Hayır, orada yok. Başka nerede kalmış olabilir?
Ve bu kalkıyor biliyor musun? Burada.
<laughs>
Sarı.
Evet, son bir tane kaldı.
Nerede?
Bakalım onu bulabilecek misin?
Nerede?
Bilmem.
Oy.
Bak bakalım nerede?
Yok hiçbir yerde.
Ben görüyorum onu. Hem de kırmızı kırmızı.
Nerede?
Bilmem, biraz bak bakalım bulabilecek misin?
Burada. Oğlan nasıl diyecek?
<laughs> Elimi uzattım böyle, oraya koydum. Bitti. Alkış. Kazandın.
Yok.
Çak bakalım.
Bak, o nasıl açtı? Bak işte. Zık.
<laughs> Niye attın?
Bak. Oy, oy, oy. Bak.
Şimdi sen saklamak ister misin?
<laughs>
Şimdi sen saklamak ister misin?
Ama şimdi kasanın üstünde atladım.
Bitirelim mi videoyu?
Bitirelim.
Bay bay yap.
Bak.
<laughs> Bay bay yap.
Bye bye.